Yine asgari ücreti konuştuğumuz günlerdeyiz. Milyonlarca çalışanın merakla beklediği asgari ücret görüşmelerinde son viraja girildi çünkü. Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2026'da geçerli olacak asgari ücretin belirlenmesine yönelik ilk toplantısını Cuma günü yapacak.
Bu senede Aralık ayında 2026 yılında uygulanacak asgari ücreti belirlemek için komisyon toplanacaktır.
Milyonlarca çalışanı ilgilendiren 2026 yılı asgari ücret görüşmeleri başlıyor.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını 12 Aralık Cuma günü saat 14'te Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda gerçekleştirecek.
Herkesin mutabık kaldığı bir tutarda uzlaşılacağını umut ediyoruz.
Asgari ücreti yasa gereği işçi, işveren ve hükümetten beşer temsilci olmak üzere 15 kişiden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu belirliyor. Masada işçileri Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu, işvereni ise Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu temsil ediyor.
Çalışanlarımızı enflasyona karşı koruma ve onlar için kalıcı refah sağlama prensibimizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın belirlediği üyelerden birinin başkanlık ettiği komisyon en az 10 üyenin katılımıyla toplanıp oy çokluğuyla karar veriyor. Oyların eşitliği halinde ise komisyon başkanının bulunduğu tarafın çoğunluğu sağladığı kabul ediliyor.
Resmi takvime göre Tespit Komisyonu'nun karar vermek içinse bir aylık süresi bulunuyor. Bu kapsamda görüşmelerin Aralık ayı sonuna kadar tamamlanıp 2026 yılı asgari ücret rakamının netleşmesi bekleniyor.
İlk toplantıda sürecin nasıl işleyeceğine yönelik takvim belirlenecek. Diğer toplantılarda ise ekonomik veriler değerlendirilerek yeni asgari ücret zammı belirlenecek. Ocak 2025'te yapılan %30 zam sonrasında asgari ücret brüt 26.005 lira 50 kuruş, net olaraksa 22.104 lira 67 kuruş oldu. İşverene maliyeti ise 30.621 lira 48 kuruş şeklinde hesaplandı.